Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videoda Steam yaz indirimlerinin bitmesine beş gün kala arkadaşlarınız ile oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan bahsedeceğim. Fiyatları bence oyunların çoğunun gayet uygun. Yani indirimin bitmesine az bir süre kalıp alıp ileride oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bahsedeceğim oyunlar benim oynadığım, beğendiğim veya duyduğum oyunlar. Listede yaklaşık otuz otuz beş civarında bir oyun var hani toplamda baktığımızda. Önceki videolarda bahsettiğim oyunlardan da bahsedeceğim tabii ki. Yani bunların birçoğunu duymuş olabilirsiniz. Dolayısıyla hani bu listede niye var diye beklemeyin veya çok dip köşede kalmış oyunlardan bahsetmemi beklemeyin. Ben dediğim gibi benim oynadığım veya duyduğum, güzel olduğunu duyduğum, düşündüğüm oyunlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Hani çok da lafı uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. Bahsedeceğim ilk oyun tabii ki de Portal iki olacak. Arkadaşlarınızla oynarken çokça keyif alacağınızı düşünüyorum. Oyunun ücreti üç yetmiş ve bence gayet uygun. Portal ikinin bir de birinci oyunu var fakat hani onu arkadaşınızla oynamanız mümkün değil. Portal ikide sadece co-op özelliği var. Hani Portal ikiyi arkadaşınızla oynayıp beğenirseniz belki bir de alıp deneyebilirsiniz. Güzel bir tercih olabilir. Bunun dışında yine benim favorilerimden Borderlands ikiyi önereceğim arkadaşınızla oynamanız için. Steam'deki özelliklerinde co-op şeyi yok ama ben bunu arkadaşımla oynadığıma eminim açıkçası. Hani co-op özelliğinin olduğunu biliyorum. Dolayısıyla hani bu oyunu da arkadaşlarınızla oynarken keyif alabilirsiniz. Bir tarz hani böyle çizgi romanımsı tarzı, böyle hani çizgi film tarzında bir çizimleri var ve hani bir F P S savaş oyunu, shooting oyunu. Dolayısıyla bu oyuna da bakabilirsiniz. Hatta az önce gördüm orada co-op yazıyordu. Neyse, bu oyunu da çok uzatmadan geçelim. Üçüncü oyun ise sizlerin çok sorduğu bir oyun hani önceki videolarda Payday iki olacak. Yine bu da Borderlands gibi bir shooter oyunu. Co-op dört kişi oynayabiliyorsunuz ve hani genelde soygun temalı bir oyun. Fiyatı da bu indirimlerde gayet uygun. yüzde doksanlık bir indirimde bir lira seksen beş kuruşa kadar düşmüş. Bence bunu deneyebilirsiniz arkadaşlarınızla eğer daha önce oynamadıysanız. Önceki indirimlerde fiyatı sanırım bu kadar düşmüyordu. O yüzden ben hani bu indirimlerde kaçırmamanızı öneririm bunu. Payday ikinin ardından biraz da korku temalı bir Valve oyunu önereceğim. Left four Dead tabii ki duymuş olabilirsiniz. Çünkü hani yeni bir oyun değil. Left four Dead'in fiyatı üç yetmiş, gayet uygun. Fakat Left four Dead hani iki oyun arasında kalırsanız Left four Dead iki var bir de, o da aynı fiyatta. Hani Left four Dead ikinin daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Aralarında zaten çıkış yılı olarak bir yıl var. Bu oyunun fiyatı da üç yetmiş. Bu oyunun da online P V P ve online co-op, e, şeyleri var, e, seçenekleri var. Dolayısıyla hani bir yerine ikiyi tercih ederseniz daha çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu oyuna bakabilirsiniz. Belki yayınlardan çokça gördüğünüz böyle komik troll tarzda oyunlar önereceğim şimdi de. İlk oyunumuz Pummel Party olacak. on altı buçuk lira gibi bir fiyatı var. Ben arkadaşlarımla oynamıştım. Hatta arkadaşlarım bana hediye etmişti. Ben oynarken gayet keyif aldım. Böyle hani bir Monopoly tarzı bir platform üzerindesiniz. Zaman geçtikçe işte mini oyunlar oynuyorsunuz ve bu mini oyunlara göre işte hani bir E, seviye ilerliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Zaten görüntülerde geçiyor bu arada. Yine keyif alacağınız tarzda bir oyunlardan olduğunu düşünüyorum. Güzel bir rekabet oyunu. Bunun dışında Human Flat var. Human Flat'i yine önceki videolarda soranlar olmuştu. Bunu sanırım en çok hani kendine müzisyen yayınlarında oynuyordu. Bu oyuna bakabilirsiniz. dokuz altmış. sekiz oyuncuya kadar online olarak P V P veya co-op şeklinde oynayabiliyorsunuz bu oyunu da. Yine bu oyunlara benzer Party Panic var. Party Panic daha çok Pummel Party'ye benziyor. Fiyatı altı buçuk lira. Hani Pummel'ı alamazsanız on altı lira olduğu için bu oyuna bakabilirsiniz. Benzer tarzda. Yine online P V P'si ve online co-op'u var. iki bin on yedi çıkışlı oyunlar. Zaten bahsettiğim bu oyunlar çok da eski oyunlar değil. Bunlara bakabilirsiniz. Ama ben Pummel Party'yi bu bahsettiğim iki oyundan daha çok öneririm. Bu eğlenceli oyunların ardından survival oyunlara geçelim. Hani survival oyunları anlatmaya çok da gerek yok. Aşağı yukarı zaten konseptleri benziyor birbirine. İlk söyleyeceğim oyun Raft olacak. on altı, ay, on altı değilmiş, yirmi bir lira yetmiş kuruşluk bir fiyatı var. Kaçtan düşmüş? otuz birden düşmüş. Açıkçası çok kötü bir indirim miktarı bana kalırsa. Raft'a bakabilirsiniz. Sanırım Raft'ta diğer oyunlara göre daha çok bir denizin etkisi var olayda. Köpek balığı falan filan olduğu için. Raft dışında Rust var. Rust da yine hani önereceğim oyunlar arasında normal fiyatı en pahalı olan altmış bir liradan otuz buçuğa düşmüş. Bu denenebilir belki. Yine sevilen bir survival oyunu. Onun dışında benim favorim The Forest var. Hikayesini de çok beğeniyorum The Forest'ın. Arkadaşlarımla oynarken de keyif almıştım. Bunun fiyatı zaten en uygun olanı on altı lira. iki bin on sekiz çıkışlı bir oyundu. Yani iki bin on sekizden beri de yani her oynayanı gördüğümde izliyorum açıkçası. Gerçekten arkadaşlarınızla bu tarz survival oyunlardan keyif alabilirsiniz. Eğer survival tarzlı oyunları seviyorsanız. Yine farklı tarzda bir, e, kurtuluş oyunu, artık bir survival demekten bıktım. Farklı tarzda bir oyun. Don't Starve Together. Bunun bir de Don't Starve versiyonu var fakat o co-op değil diye biliyorum. Hani Together'dan zaten anlayacağınız üzere. Oyunun normal fiyatı yirmi dört lira, indirimlerde de sekiz lira gibi bir, e, fiyatta inmiş. Mega, Mega Pack'i var, hani ona bakabilirsiniz, yirmi sekiz lira. Dediğim gibi zaten hani incelemelerden gördüğünüz gibi de hani çokça olumlu oy almış. Dolayısıyla yine keyif alacağınızı düşündüğüm survival oyunlarından biri. Farklı bir çizimleri var. Yine Borderlands'ten bahsetmiştim, hani çizgi romanımsı tarzda. Bu oyun da o şekilde. Bu oyuna bakabilirsiniz. The Forest'la beraber beni en çok etkileyen oyunlardan biri Dying Light. Fiyatı yirmi lira. Bence hani yirmi lira gibi bir bütçeniz varsa bu oyunu arkadaşınızla tercih edebilirsiniz. F P S olarak oynuyorsunuz genelde, hani zombilerden kaçıyorsunuz. D L C'leriyle falan otuz liraya buluyormuş. Yine incelemeleri de gayet güzel. Ben de keyif almıştım. Oyunun ikincisi de gelecek fakat oyun erteleniyor. Hani ne zaman geleceğini şu an net olarak bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Bu oyun dışında yine survival tar- Survivor. <laughs> Survival tarzı Dead by Daylight var. Bu bir korku oyunu, hani Twitch yayınlarından denk gelmiş olabilirsiniz. Hani bir kaçanlar oluyor, bir de kovalayan oluyor. Bu sanırım kovalayan her tur değişiyor. Hani bunu iki kişiyseniz almanızın çok bir anlamı yok da hani böyle bir beş altı kişilik bir arkadaş grubunuz varsa bu oyunu deneyebilirsiniz. on iki lira gibi bir fiyatı var. yüzde altmışlık bir indirime sokmuşlar. Denenebilir. Arkadaş grubundan bahsettim. Yine arkadaş grubunuz eğer genişse Town of Salem'i deneyebilirsiniz. Bir vampir köylü oyunu. Yine eski sayılabilecek oyunlardan. Gerçi iki bin on dört çıkışlı ama altı yetmiş gibi bir fiyatı var. yüzde otuz üçlük bir indirime sokmuşlar. Zaten normal fiyatı on lira. Hani browser üzerinden de oynayabiliyorsunuz diye biliyorum ama Steam'den belki hani bazı avantajları vardır. Dediğim gibi arkadaş grubunuz genişse bu oyun denenebilir. Onun dışında E A'in çok güzel bir oyunu var. Fakat oyun çok pahalı. Bunu hani E A oyunları alınır mı videomda da bahsetmiştim. A Way Out. Yine bu oyun da günümüze yakınlarda çıkmış bir oyun. Split screen'de oynuyorsunuz oyunu fakat oyunun fiyatı yüz lira. Hani E A oyunları malum zaten hani çok pahalı oyunlar. Fakat hani bütçenize göre bu oyunu deneyebilirsiniz. Zaten görüntüleri de şu an görüyorsunuz. Bir hapishaneden kaçış oyunu, yani isminden de anlaşılacağı üzere. Pahalı olduğu için lafı çok da uzatmıyorum. Saints Row oyunları var. Ben bu oyunların co-op özelliği var fakat ben hiç oynamadım. Hani Saints Row oyunlarını çok sevdiğim için listeye ekledim. üç adet oyunu var. Hatta Saints Row ikide co-op var mı bir ona bakayım. Saints Row ikide co-op özelliği yokmuş fakat Saints Row üçte ve dörtte olması gerek. Aynen, Saints Row üçte ve dörtte co-op özelliği var. Saints Row dördün remaster'ı da yapıldı. Fakat hani onda co-op özelliği var mı bilmiyorum. Varsa da zaten oyunun fiyatı çok fazla. Dolayısıyla tercih edeceğinizi düşünmüyorum. Bu oyunlara bakabilirsiniz. Bunun dışında yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz her zaman önerdiğim Serious Sam serisi var. Bu arada Serious Sam'in dördüncü oyunu gelecek. Ben de dördüncü oyunu gelene kadar arkadaşlarımla, onlar müsait olduğu zamanlar hani ilk üç oyunu bitireceğim. Onları da YouTube'a yükleyeceğim. Tabii ki uzun videolar olacak. Burada arkadaşlarınızla ne alabilirsiniz? Serious Sam H D Second Encounter alabilirsiniz. dört altmış beş gayet uygun. H D First Encounter var fakat bu bundle'da yok. O da üç yetmiş gibi bir fiyatı var. Serious Sam iki var. O da üç yetmiş civarlarında. üç altmışmış hatta, burada gösteriyor. Bir de Serious Sam üç var. Bu da altı liraya yakın. Hani hepsini almak yerine direkt üçü alabilirsiniz. Fakat ben ilk oyunlardan başlamanızı tavsiye ederim. F P S shooter oyunu. Gayet keyifli. Benim yaşlarımda olanların internet kafelerde çocukluğunda bolca oynadığı oyun olduğunu düşünüyorum. Bu oyuna bakabilirsiniz. Onun dışında Pummel Party demiştik. Overcooked serisi var. Hani bir aşçılık, aşçı yarıştırdığınız işte yine bir Pummel Party tarzında diyebiliriz. Overcooked iki var. yirmi dört lira, hani pahalı sayılır. Normal fiyatı kırkmış, yüzde kırklık bir indirime girmiş. Buna bakabilirsiniz. Overcooked ikinin bir de hani tabii ki de önceki oyunu var. <laughs> Yani çok da bir beyin fırtınası yapmama gerek yoktu açıkçası da.
Hani bu oyunun fiyatı yine daha uygun, on lira, buna bakabilirsiniz. Bu daha eski tabii ki de. Bunun dışında eski tarzda Terraria var. Online P V P'si ve online co-op'u mevcut. on lira civarlarında, fotoğraflardan da gördüğünüz üzere eski tarzda güzel bir oyun. Eğer kırk lira civarı bir bütçeniz varsa strateji oyunlarında Total Warhammer'a bakabilirsiniz. Onun dışında Age of Empires iki Definitive Edition'a bakabilirsiniz. kırk iki lira. Age of Empires iki H D Classic'i şeye sokmamışlar, indirime sokmamışlar. Normalde altı lira civarlarında oluyordu fakat hani Definitive Edition satsın diye indirime sokmamışlar. Eğer iki oyunu bundle olarak alırsanız elli iki lira gibi bir fiyata geliyor. Uygun sayılabilir bence. Ama hani birini aldıktan sonra ekstra on lira verip diğerine sahip olmaya ne gerek var? Tabii ki de hani on, bu açıdan da bakabilirsiniz. Civilization oyunları var da indirime mi sokmamışlar? beşi indirime sokmamışlar. altıyı yüzde yetmiş beşlik bir indirime sokmuşlar. elli beş lira. Açıkçası beşi indirime soksalarmış sizler için daha iyi olurmuş. Yani yüksek bütçeli bir oyun diyebiliriz. Deniz tutkunlarının hoşuna gidecek bir oyun. Sea of Thieves var fakat hani bunu listeye ekledim çünkü birazdan Black Wake'ten bahsedeceğim. Sea of Thieves Steam'e yeni eklendiği için indirime girmedi. altmış bir lira. Hani çok soran vardı. Hani fiyatını da burada tekrar belirteyim. Sea of Thieves eğer hani bütçeniz yetmiyorsa benzer bir oyun olarak Black Wake'e bakabilirsiniz. İncelemeleri gayet iyi. Ben oynarken keyif alıyordum. üç yetmiş gibi bir fiyatı var. on sekiz buçuktan düşmüş. Hani Sea of Thieves kadar iyi olduğunu düşünmüyorum fakat denenebilir yine de. Bu iki oyunda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz hani deniz temalı, denizde geçen oyunlar. Evet, genel hatlarıyla bu şekilde. Son bir şeye bakacağım. E A'den gene pa-, altmış lira civarlarında Command and Conquer oyunlarında co-op var, var mı? Remastered'ın ilk iki oyunun Remastered'ın online P V P'si var. Genel olarak single player olarak geçiyor. Buraya açıkçası Generals'i bekliyorum heyecanla ama sanırım getirmeyecekler. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Hani siz de kendi oyun önerilerinizi, co-op tarzı arkadaşlarla oynanılabilecek oyun önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar açıkçası. Lafı çok da uzatmanın bir anlamı yok. Eğer videoyu beğendiyseniz, video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer yanlış bir şey söylediysem lütfen bunları da belirtirseniz beni memnun edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.